Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece sıvı yağ ile oklava kullanmadan kat kat tel tel ayrılan muhteşem bir katmer tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak dört su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yanıma hazırladığım suyu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Sizlere tam ölçü verebilmek için kullandığım suyu bardakla ölçüyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. dört su bardağı unu yoğurmak için toplamda iki su bardağından iki parmak eksik su kullandım. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra ellerimi yıkadım ve yumruklaya yumruklaya hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabımın içerisinde bu şekilde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Sizler de hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız yaptığınız hamur işi o kadar güzel olacaktır. Mutlaka hamuru çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Ben hamurumu istediğim kıvama gelinceye kadar tezgahın üzerinde ara ara un serpiştirerek güzelce yoğurdum. Hamurum artık tamamen elastik bir kıvamda. Hamuru iki dakika yoğurduktan sonra hamur elime yapışmayı bıraktı. Yumuşacık olduğu halde kesinlikle ele yapışmayan bir hamur. Şimdi hamurumu buzdolabı poşetinin içerisine alarak yarım saat oda sıcaklığında beklettim. Dinlenen hamurun kıvamını şimdi sizlere yakından göstereceğim. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Sakız kıvamında. Mutlaka sizlerin de dinlendirme aşamalarını atlamadan bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ikinci kez kısa bir süre yoğurduktan sonra tekrar yuvarlak bir form verdim ve altı eşit parça olacak şekilde keserek bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Hazırladığım bezeyi şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Üzerinin ne kadar pürüzsüz olduğunu görüyorsunuz. Bu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor.
Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Üzerini buzdolabı poşetiyle örterek on dakika dinlendiriyorum. Bezelerim dinlenirken ben de katmerlerim için kullanacağım sosu hazırlıyorum. Sosum için yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağını karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağından biraz az unu azar azar ilave ederek homojen bir şekilde karıştırıyorum. Bu sos ile katmerlerimiz o kadar lezzetli oluyor ki eğer daha önce denemediyseniz benim tarifimle mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle tereyağına ihtiyaç duymayacaksınız. İnanın hiç sıvı yağ ile yapıldığı anlaşılmayan bir katmer. Çok çok lezzetli oluyor. Hazırlamış olduğum sosumu kenara alıyorum. Bu arada bezelerim de oda sıcaklığında on dakika dinlendi. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Elastik bir kıvamda. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne az miktarda un serpiştirdikten sonra merdane ile açıyorum. Hamuru çok fazla açmanıza gerek yok. Servis tabağından biraz büyük olursa yeterli olacaktır. Ben ilk hamurumu açtıktan sonra üzerine hazırladığım sosu döküyorum. Dökmüş olduğum sosu hamurun her yerine gelecek şekilde kaşıkla sürüyorum. Bu şekilde birbirinin üzerine atarak her yerine yayılmasını sağlıyorum. Hamurun üzerine sosu sürdükten sonra tam orta kısmına bir tane su bardağını yerleştiriyorum ve kenarlarından gelişigüzel kesiyorum. Hamuru kestikten sonra her bir parçasını içe doğru katlıyorum. Bu sayede katmerimiz kat kat oluyor. Her katı ayrı ayrı sayılıyor. Katladıktan sonra tekrar beze haline getirdim ve kenara alıyorum. Üzerini de mutlaka temiz bir poşetle örtüyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Sizlerin de tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Hemen hamuru pratik bir şekilde açtıktan sonra üzerine hazırladığım sosu sürüyorum. Bu arada hazırladığım sos altı tane katmer için yeterli geldi. Sosu yufkanın her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra yine orta kısmına bardağı koyarak gelişigüzel kesiyorum ve içe doğru katlıyorum.
İnanın şimdiye kadar yaptığım katmerlerin içerisinde en güzelleri diyebilirim. Çok çok lezzetli bir katmer oldu. Dilerseniz sizler bu katmeri kahvaltılarınıza, çay saatinize veya akşam yemeğinizde ekmek niyetine hazırlayabilirsiniz. Bezelerimin hepsini açtım. Arasına da hazırladığım sosu sürüp tekrar beze haline getirdim. Şimdi ilk hazırladığım bezeyi alıyorum. Altına üstüne az miktarda un serpiştiriyorum ve yine merdane ile açıyorum. Katmerlerin hepsini açtıktan sonra da pişirmeye başlayacağım. Bu aşamada katmerleri çok büyük açmanıza gerek yok. Çok incecik açmanıza da gerek yok. Bu kadar büyüklüğü yeterlidir. İlk katmerimi açtıktan sonra kenara alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Katmerlerin hepsini açıp kenara aldım. Tavamı da ocağıma alıp ısıtmıştım. Şimdi tavanın üzerine fırça ile çok az miktarda sıvı yağını sürüyorum ve açtığım katmerlerden bir tanesini tavanın içerisine alıyorum. Katmer biraz piştikten sonra üzerine yine sıvı yağ sürüyorum ve bu şekilde çevire çevire pişirmeye devam ediyorum. Katmeri orta ateşin biraz daha altında pişiriyorum. Eğer sabırlı olup kısık ateşte katmerlerinizi pişirirseniz nar gibi kızaracaktır. Yüksek ateşte pişirmenizi tavsiye etmiyorum. Eğer yüksek ateşte pişirirsek hızlı bir şekilde yanıyor. Gördüğünüz gibi benim katmerlerim güzelce kızardı. Şimdi ilk katmerimi pişirdim. Ocaktan alıyorum ve diğer katmerlerimi de pişirmeye devam ediyorum. İnanın mayalı bir hamur olmadığı halde tıpkı mayalı gibi kabara kabara kat kat pamuk gibi yumuşacık bir şekilde pişti. Siz söylemezseniz hiç kimse mayasız olduğunu anlamaz. Üzerinin de ne kadar pul pul döküldüğünü görüyorsunuz. Börek tadında nefis bir katmer tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.
Ben katmerler pişerken üzerine çok az miktarda fırça ile yağ sürerek pişiriyorum. Katmerlerim nar gibi kızarıyor. Fakat sizler dilerseniz hiç sıvı yağ kullanmadan da bu katmerleri pişirebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir katmer oldu. Ekrana ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama bana güvenerek bu tarifi sizler de mutlaka deneyin. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Katmerlerin hepsini pişirdikten sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Hepsi nar gibi kızardı ve kat kat oldu. Üzeri çıtır çıtır, arası kat kat. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından gösteriyorum. Katmerlerimizin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem oldu. İçinin katları tek tek sayılıyor. İncecik bir şekilde açıldı. Bu tarifi yaptıktan sonra lütfen dikkat edin. Çünkü kaç tane yediğinizi sayamayacaksınız. Çok çok lezzetli bir katmer oldu. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.